Sevgili seyirciler, Türkiye'de ilk defa bir sivil toplum kuruluşu Ulusal Eğitim Programı'nı açıkladı. Buna göre eğitim sisteminin delik deşik olmuş bir gemiye benzetildi. Ee, ve Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu Aktüel'de konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Ee, şimdi bugün açıkladınız ve yanılmıyorsam değil mi?
Evet.
Türkiye'de ilk defa bir sivil toplum kuruluşu adı Ulusal Eğitim Programı olan iki bin
Yani Türkiye'de sırf sivil toplum kuruluşu değil, ilk defa bir de ulusal eğitim programı açıklanıyor.
ve iki bin on beşten başlayıp hangi tarihe kadar öngörülen bir?
iki bin yirmi iki yılına kadarki bir program bu.
Evet, öncelikle şeyden başlayalım. Bir sürü sorun var. Tabii her gün biz de ekranlarda, bültenlerde dile getiriyoruz ama önümüzde de ciddi bir, değil mi, çalışma var. <laughs> Sizin önünüzde, benim de yukarıdaki masamda ve burada da özetini de önüme getirdiğim çalışma. Bugünkü sistemden önce biraz bahsedelim. Sonra da öngördüklerinizi madde madde hızlı bir şekilde
Evet.
çözelim. Delik deşik.
Şimdi, şimdi bir kere şunu e, karar vermemiz lazım toplum olarak.
Neden delik deşik?
Bu eğitim sistemine kaç nesil daha feda edeceğiz? Bu çok önemli bir karar. Çünkü maalesef bizim eğitim sistemi sürekli nesilleri feda etme üzerine kurgulanıyor. Bu illa bir partiyle alakalı değil, bu onlarca yıldır böyle gidiyor. Ve şuna karar vermemiz lazım. Eğitim bir parti görevi midir? Bir ülke görevi midir? Eğitimle bizim yapmak istediğimiz şey seçim kurtarmak mıdır, nesil kurtarmak mıdır? Bu ülkede herkesin büyük korkusu ne? Her sabah kalktığı zaman çocuğu olanlar ne değişti acaba diye uyanıyor. Sonuçta cebinde parası olan zengin için bir şey fark etmiyor. Sonuçta fakir fukara ve orta halli için ufacık olan umutları yok oluyor.
Değil mi? Gelecek kaygısı.
Tabii ki sosyal devletin yapması gereken şey herkese adil bir eğitim vermektir. Şunu sakın unutmayalım. Bize göre artık devlet ya evrensel, demokratik ve yerel değerleri önemseyen bir çizgiye gelecek ya da onlarca yıldır yaptığı gibi ger- gerçek yaşamla karşılığı olmayan ideolojik, tek yanlı, hizipçi tutumunu sürdürerek Türkiye'yi daha fazla muasır medeniyetler seviyesine uzaklaştıracak. Buna biz karar vermek mecburiyetindeyiz. Çünkü bakıyoruz aynı iktidar da olsa, aynı iktidar da olsa her bakan döneminde, her YÖK başkanı döneminde sıfırlıyoruz kilometreyi. Yeniden başlıyoruz.
Değil mi? Sınavlar değişiyor, sistemler değişiyor.
Dünyada, dünyada ithal, tabii ki dünyada ithal etmediğimiz bir sistem de kalmadı. Ama eğitimin çıktısı yirmi otuz yıldır. Seçim ise dört yıldır. Buna karar vermek mecburiyetindeyiz. Çok küçük bir iki örnek vereyim. Mesela Türkiye'de öğretmen açığı yüz yirmi yedi bin. Ücretli öğretmen sayısı yetmiş bin. Atama bekleyen üç yüz bin öğretmen var. Orta öğretimde kişi başına harcadığımız para iki bin yedi yüz otuz altı dolar. Dolar yükseldikçe bu düşmüştür. Bu bir ay önceki e, rakamlar.
Bu dünyada neye denk geliyor mesela?
Evet. O E C D ortalaması dokuz bin iki yüz seksen dolar.
Hala okul müdürleri yakıt parası toplamak mecburiyetinde. Bunları eleştiri için söylemiyorum. Genç bir nüfusuz. Şüphesiz ki sorunlarımız olacaktır. Şüphesiz ki her şeyi devletten beklemeyeceğiz ki hayırseverlerin sınıf yaptırma, okul yaptırmadaki katkısını, bu ülkeye katkısını çok iyi bir şekilde biliyoruz. PISA'nın iki bin üçteki matematik alanında öğrencilerin yüzde elli ikisi temel becerilerinden yoksun diyor. Niye biliyor musunuz? Son TIMSS ölçümlemelerinde Türkiye'deki eğitim alan nüfusun yüzde altmış dokuzu alt gelir seviyesinden olduğu söyleniyor. Demek ki biz sistemi tamamen zenginlere göre hala kurguluyoruz. Bunu değiştirmek için paraya mı ihtiyacımız var? Bize göre hayır. Bunu değiştirmek için tek ihtiyacımız olan şey bir program, bir program ve siyasi iradeye ihtiyacımız var. Türk Eğitim Derneği olarak, yani seksen yedi yıllık bir kurum olarak, Türkiye'nin eğitimdeki ilk sivil toplum örgütü olarak yapmaya çalıştığımız şey, şu anda bir algı yönetimi yapıyoruz. Çünkü bugün gazete ilanlarımızda, sizin gazetenizde de vardı. Hı hı. Siyaseti bu mutabakata çağırdık ve şunu söyledik. Bu gerçek. Konu olan bir neslin geleceği ise gerisi teferruat. Yani Ahmet'in A oyu aldı, Mehmet'in C oyu aldı falan bizi ilgilendirmiyor. Biz neslin geleceğine bakmamız lazım. Şunu söyleyeyim. Deminki sayın aday da Rizeliydi, ben de Rizeliyim. Ee, ben kamuoyunda onurla söylüyorum. Benim babam Rize'nin Fındıklı ilçesinden çıkıp, ki katılmıyorum, babaannem bütün çocuklarını okutmuştur. Kadınlar bizde etkin ve dominanttır. Kızılay Şefkat Yurdu'na kalmasa ben burada değildim. Bu ülkeye benim çocuğumdan daha fazla hizmet edecek kişiler mali imkanı düşük e, ailelerin çocuklarıdır. Ben çocuğumu kötü yetiştirmeye inandığımdan değil. Bunun gerekçesi şudur. Onlar yırtarak geliyorlar. Sorunu bilerek geliyorlar, mücadele ederek geliyorlar. O zaman biz neyi bekliyoruz?
Şu anda da yüzde yetmişini oluşturuyor zaten bu çocuklar.
Şüphesiz ki, şüphesiz ki, şüphesiz ki. Bakın son bir şey daha söyleyeyim. Bu ülkede gençlerimizin hayatı neyle geçiyor? Gerçek yaşamda hiçbir gerçeğe karşılığı olmayan test çözmeyle geçiyor. En güzel yılları. Dünyada artık akademik zeka bile konuşulmuyor. Artık hatta sosyal zekayı bile geçtiler, kültürel zeka konuşuluyor. Bizim yapmamız gereken tek şey var. Bu bugüne ait bir sorumluluk değil. Geçmişte bu ülke için canını verenlere ve gelecekteki evlatlarımıza karşı bir sorumluluk. Ve bunun parayla bir alakası yok.
Hep diyoruz ya, eğitim şart, bari bunun hakkını vermek gerekiyor.
Bir, şüphesiz ki dünyada bütün gelişmiş ülkeler bir ana yol belirlemiş. Ulusal Eğitim Programı var. Şüphesiz ki siyasi partilerin bu hedefe gidişte farklılıklar olabilir. Ama bu ana yola hiç dokunmamışlar. Bu ana yol da öyle tali konular değil. Yani bir dersin konması, bir dersin kaldırılması değil. Bir dönüşüm alanları belirlenmiş. Eğitimi etkileyen alanlar belirlenmiş ve bu etkileyen alanlar, alanlarda hiç kimse stratejik hedeflere dokunmamış. Hangi parti gelirse gelsin. Bizim yapmaya çalıştığımız o ve şunu ispatlamaya çalışıyoruz.
yedi yıllık bir sürecde iki bin yirmi ikiye kadar bunun en büyük kısmı halledebilir iddiasındayız. Ve şunu da söyleyeyim programımızla ilgili. Genelde bilimsel çalışmalar, biz iki yıldır bunun üstünde, iki buçuk yıldır çalışıyoruz. Onlarca insanla, hem müdürlerle hem bilim adamlarıyla çalıştık.
Değil mi? Birçok bilim adamı var.
Bilim adamıyla çalıştık. Ee, çok karmaşık olur. Bizimki çok basit. Hatta hatta birazdan gireceğiz.
Evet, maddelere girelim. Bu Ulusal Eğitim Programı'nın başlıkları.
Yıl yıl,
Evet.
yıl yıl, böyle yıl yıl ne yapılacağı, hangi kanunun çıkarılacağı bile ortada. Tabii ki bizimki bir öneri, bir dayatma değil. Bizim kendi önerimiz bu.
Ama neden yararlanmasın? Değil mi hükümet?
Şüphesiz ki, şüphesiz ki böyle e, Ulusal Eğitim Programı e, kitapçığıyla da bunu açıklıyor, açıkladık bugün.
Şimdi diyoruz ki okul merkezli sistem olacak bir kere.
Evet.
Nedir evet. Okul merkezli sistem?
Şimdi bakın, hep sanılıyor ki mesela sorun doğudadır, Anadolu'dadır. En büyük sorun İstanbul'dadır. Göçten dolayı. Sosyolojik etkenler var bunu etkileyen. En büyük sınıf açığı sorunu, en büyük eğitimdeki uçurum İstanbul'dadır. İyi ile kötü arasındaki uçurum. O zaman bizim yapmamız gereken şey şu. Bir kere yoksullar için eğitimi ön plana koymak mecburiyetindesiniz. Devletimiz çok güzel, okullarda kitap dağıtıyor. Güzel, bunu takdir ediyoruz. Ama bu eşitliktir, adalet değildir. Yani siz varoştaki bir çocuğa kitap vermekle benim çocuğumla mücadele edebilecek niteliğe sahip kılmıyorsunuz. O zaman yapmanız gereken şey şu. Bir O E C D ortalaması var. Bu ortalamayı yakaladıktan sonra pozitif ayrımcılık yapmanız lazım. Örneğin İstanbul'un Şişli'sindeki bir okul, okul aile birlikleri üzerinden bazı kaynaklar sağlayabilir. Ama varoşu sağlayamıyor. Onun öğretmenine öncelik vermemiz lazım açığına. Onun yakıt parasına öncelik vermemiz lazım. Onun hizmet içi eğitimine öncelik vermemiz lazım. Yani çözümlemeyi okul bazlı yapmamız gerekiyor bizim. Burada söylediğimiz şey budur. Okul bazlı yapmamız gerekiyor.
Bu da beraberinde yoksullar için adil ve kaliteli eğitim mi getirecek?
Evet, adaletli bir eğitimi getirecek. Adaletli bir eğitimi getirecek.
Bir de okul müdürü değil eğitim lideri olarak bakmak gerekiyor diyorsunuz.
Evet. Şimdi bakın, e, Türkiye'de çok büyük bir sorun daha var. Maalesef sendikalar, siyasi partiler eğitim dünyasını ablukaya altına almış vaziyette. Okul müdürleri ehliyetine göre atanmıyor. Ya sendikaya ya tanıdığa yakınlığına göre atanıyor. Ama şunu sakın unutmayın. Bu ülkede bedava denilen hiçbir şey bedava değil. Aslında bunun büyük bir parası da biliyorsunuz bordrodan çıkıyor.
Evet.
Yani e, asgari ücretlinin ödediği ve diğer çalışanların ödediği bordrodan çıkıyor.
Vergilerden.
Hiçbir şey bedava değil. Sanmayın ki devlet bedava bir şey veriyor. Başkasından kısıp veriyor ve sizin paranızı kullanıyor. Buradaki okul müdürleri, bakın sekiz yüz elli bin civarında öğretmenimiz var bizim. Ama bunu birden dönüştürmek çok kolay değil.
Ama müdürü dönüştürebiliriz. Müdürü bir eğitim liderine dönüştürebiliriz. Çünkü dünyada eğitimde bir teori vardır. Bir müdür okul müdürü kadar okuldur derler. Eğer okul müdürünü doğru seçersek, dikkat edin, çok dezavantajlı bölgedeki bazı okul müdürleri harikalar yaratır. Sayıları az da kalsa.
Değil mi? Birçok filme de konu olmuştur zaten.
Tabii bu bir inanç meselesidir. Bu bir bilgi meselesidir. Biz diyoruz ki biz önümüzdeki altı yıllık yedi yıllık süreçte bunları yüksek lisans sahibi yapacağız. Kademeli olarak bunları okul müdürlüğünden eğitim liderine dönüştüreceğiz. Bu adam yakıt parasıyla uğraşmamalı. Bu adam okula kantin işletmeyle uğraşmamalı. Adam veya hanım, insan ee, uğraşmamalı. Yapması gerektiği şey eğitim kalitesini yükseltmeli ve buna göre ölçümlenerek ileriye gitmeli. Bunu zor değil. Biz İstanbul'da bunu iki okulda okul bazlı olarak denedik. Birinci yıl İstanbul'un en sonuncu okulunu fazla para harcamadan yirmi yedi basamak çıkardık S B S'de.
Ya öyle mi?
Evet.
Pilot okul olarak seçtin.
Evet, evet, evet. İki okulda bunu, en kötü iki okulu eğitim desteğiyle, Milli Eğitimle anlaşarak fazla para harcamadan, minimum para harcayarak yirmi yedi basamak birinci yıl çıktı bu okullar S B S'de.
Bir de diğer konulara geçmeden önce aradan e, kaybolmasın diye soruyorum.
Evet. Tabii ki.
Öğretmenlerin artık e, atanmasıyla ilgili yeni bir şey çıktı biliyorsunuz. Üç sınav, e, ardından tabii ki bunlar yeterli olmayacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın da değil mi ağzından çıkacak kelimelere bağlı olacak her şey. Şimdi bu kadar atanamayan öğretmen varken, bu kadar böyle atanmayı bekleyen öğretmen varken sizce bu e, yanlış bir zamanlama mı yoksa e, zorluk zorluk daha da zorlaştırıyor. Artık öğretmen olmayayım mı demek anlamına geliyor.
Bakın ben, ben şunu söyleyeyim. Bir kere bir, bizim biliyorsunuz bu gerekçelerden bir tanesi de şudur. Ee, bu da dünyada oturmuş bir literatürdür. Bir ülkenin eğitim kalitesi öğretmenlerin kalitesini aşamaz. Bizim ihtiyacımız olan akıllı öğretmendir, akıllı tahta değil. Gelişmiş dünyada bile bilişim sınıfları vardır. Her yerde akıllı tahta değildir. Yani biz emperyalist sistemin getirdiği eğitimden de bir teknolojik e, erişimindeki çıkarının ekonomiye dönüştürülmesinin Thatcher'la başlayan önünde durmak mecburiyetindeyiz. Şüphesiz ki biz teknolojiyi iyi kullanmalıyız. Ama biliyor musunuz, bilimsel araştırmalarda teknolojinin eğitime katkısı yüzde birdir. Yüzde birdir. Şimdi biz öğretmeni eski saygınlığına getirmemiz lazım.
Bu öğretmenlikte yeni sistem dediğiniz şey bu herhalde değil mi?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki öğretmenin hizmet için yapmalıyız. Tabii ki öğretmenin ekonomik girdilerini sağlamalıyız. Tabii ki öğretmenin saygın bir e, noktaya getirmemiz lazım. Çünkü çok uzun bir süredir öğretmenlik gitgide mesleki olarak aşağı düşüyor. Ama ama burada bazı kamuoyuyla e, aynı fikirde değiliz. O da şu: milletin evlatlarına emanet ediyorsunuz. Demiyorum ki köy, köy enstitüsündeki idealizm olsun. O bir ülkenin yeniden dirilişiydi.
Ama bunu oluştururken atanamayan öğretmenden bahsettiğimiz kadar işini yapmayan öğretmenden de bahsetmek mecburiyetindeyiz.
Kendini geliştirmek zorunda değil mi?
Biz, biz, biz yaptığımız araştırmada öğretmenlerin ciddi bir kısmının kendini, bakın ciddi bir kısmını diyorum, hepsini demiyorum, kendini geliştirmekle ilgili eylemde bulunmadığını, bir kısmının çocukları dershanelere yönlendirdiğini, bir kısmının mesleğinden nefret ettiğini gördük.
Her meslekte olur.
Onun için diyoruz ki öğretmenler her türlü desteği verelim ama milletin çocuklarına emanet ediyoruz.
Bir kariyer mesleği olsun diyorsunuz.
Bir kariyer mesleği olsun, o emanet ettiğimiz fakir fukara ve orta halli sesi çıkmayan çocuğunun ileride de Soma'yı hatırlayın, her çocuk madenci olmaya çalışıyor. Olmasın. Çocukların bir kısmı madenci olsun, bir kısmı da mühendis olsun. Hayalleri olsun ve hedefleri bunlar olsun. Biz okulları değiştirirken, dönüştürürken burslu çocuklarımızı yolladık, biliyor musunuz? Niye? Çocuk hayalindeki çocuğu görsün. Kendi gibi olup tıpta okuyan abisini görsün şeyindeydik. Onun için öğretmen meselesinde, öğretmen meselesinin çıktı kontrolünü de iyi yapmamız lazım. Şunu söyleyeyim bu konuyla ilgili. Bakın, Milli Eğitim Bakanlığı'nı ölçemiyoruz. Müdürleri ölçemiyoruz. Öğretmenleri ölçemiyoruz. Sadece öğrencileri ölçmeye çalışıyoruz. Biz diyoruz ki herkesi ölçelim kardeşim. Herkesi ölçelim. Görevini yapmayan varsa bu görevi bıraksın. Niye? Biz onları buraya gelip emekli olsun diye öğretmen yapmıyoruz. Bir sürü sıkıntıları var, bir sürü dertleri var. Katılıyoruz. Ama yapmamız gereken şey, bizim evlatlarımızı sana emanet ettik. Namusuna e, sahip olacak. Ama bunun onurunu yaşayacak. Bizim de onu onore edeceğimiz bir sistem olması gerektiğine inanıyoruz.
Bir de Sayın Pehlivanoğlu, bu başlıklar içerisinde göze çarpanları hızlı hızlı söylüyorum ki süremizi iyi kullanalım.
Tabii ki, tabii ki.
Yıl boyu açık okul ve iki tür liseden bahsediyoruz.
Evet, şimdi bakın. Biz üç ay bütün okullarımızı kapatıyoruz. Niye? Biz bu kadar zengin miyiz? Biz bölgesel farklılıklara göre okulları feasible olarak kullanabiliriz.
Gerçi yüzme, yüzme kursları bir şeyler falan filan onlar oluyor da yaz okulu.
Yaz, yaz okulundan bahsetmiyorum. Eğitim açısından dünyanın birçok yerinde bu var. Bir de biz bakın bu programda yüksek öğretim yok. Yüksek öğretim ikinci basamağı. K on ikiyi düzeltmeden yüksek öğretime geçemezsiniz. Bu ülkede çok büyük bir hata yaptık. Liseleri dört yıl yaptık. Niye yaptığımızı ne yapanlar biliyor ne biz biliyoruz. Biz diyoruz ki gelin siyasi olarak bunu değiştiremezsiniz. Liseyi üç yıl ve dört yıl yapalım. üç yılda lise diploması alsın. Açık öğretime gitsin. Meslek okuluna gitsin. Ee, sanatla ilgili beceri e, gereken okullara gitsin. Arz talep dengesi negatif olan fakültelere gitsin. Biz niye bu çocukları Y G S'ye veya L Y S'ye alıyoruz? Ama sıralama sınavını kaldırıyoruz. Ölçme sınavı getiriyoruz. Yani çocuğun bir port, dijital portfolyosunu oluşturuyoruz. Bu da çok basit bir şey. Pahalı bir şey de değil. Para da gerekmiyor. Dijital portfolyosu çocuğu yönlendiriyoruz. O zaman dördüncü sınıfta ne yapacak çocuk? Fransa'da olduğu gibi sadece gideceği bölüme hazırlanacak sınava. Ama kaç kişi hazırlanacak? bir milyon sekiz yüz bin kişi değil. iki yüz bin kişi.
iki yüz.
Tabii ki.
Yani pratik, yani aynı aynı hayırseverlerin sisteme girmesi gibi pratik para gerektirmeyen şeylerden bahsediyoruz. O zaman o zaman ne olacak? bir milyon sekiz yüz zaten üniversite iş sahibi olmak için değildir. Üniversite bir kariyerdir. Ama bizde üniversite bitirmeyen zaten iş bulamaz mantığı içerisindeyiz. Şunu sakın unutmayın. Verdiğimiz diplomanın en azından üstündeki kağıttan daha değerli olması lazım.
Pehlivanoğlu, çok teşekkür ediyoruz. Umarız siyasilerden bir cevap gelir, hükümetten cevap gelir.
Biz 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 şöyle, henüz yok ama biz hem Sayın Bakanı hem Sayın YÖK Başkanı bu konuyla ilgili bilgilendirdik.
Var mı bugünkü açıklamadan sonra?
Şüphesiz ki bunu seçimden önce ve Ulusal Gençlik Çocuk Bayramımızdan üç gün önce yapmamızın da gerekçesi var. Çünkü burada sonuç itibariyle siyasilere bir yönlendirme yapmamız lazım. Seçimin ertesi günü tüm siyasi partilerin kapısını çalacağız. Ve bu oluşturduğumuz algıyla beraber gelin seçimi zaten kurtardınız, bir de nesli kurtaralım diyeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Elinize sağlık çünkü çok büyük bir emek var. Bir sürü bilim adamının da emeği var ve iki yıl süren bir emekten bahsediyoruz.
E, sağ olun.
Sevgili seyirciler, Aktüel'in bu akşam da sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte on yedide bu ekranlarda olacağız. Hoşçakalın.